İsmail Saymaz, Kur'an kursunda 7 çocuğa tecavüzde utandıran ceza, bir maaşın 8'de biri. Erzurum'da Hacı Bahattin Evgi yatılı erkek Kur'an kursunda belletmenin tecavüzüne uğrayan M'nin annesi ben hafızım diyor. Oğlu M'yi cemaat yurtlarından güvenilir olduğunu düşünerek Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı kursa verdiklerini belirtiyor. Şöyle devam ediyor. Adapsız şeyleri olmasın, Rabbimizin emrini bilsin ve iyiyi kötüyü ayırt edebilsin diye verdiğim yurtta çocuğumun öğrenmediği pislik kalmadı. Açıkça Diyaneti suçluyor. Sormak isterim, bir müftünün ve bir imamın çocuğu yaşasaydı tavırları ne olurdu? Değil yanıt vermek, Erzurum müftülüğünden geçmiş olsun telefonu bile gelmedi. Acıdır ki tecavüze meydan veren görevlerini aklamakla meşguller. Kursta iki çocuğa tecavüz edip beşine istismarda bulunan 21 yaşındaki HK gerçekte Diyanet'in çalışanı değildi. Yalnızca hafızlık eğitimi vardı. Diyanet'in hafızlık kursunu bitirenler için Arapça eğitimi verilen Kur'an'ı anlama programına katıldı. Skandal bu aşamada başlıyor. Çünkü liseli bir Arapça öğrencisiyle ortaokul çağındaki hafız adayı ortak yurtta kalıyor. Üstelik uygulama halen devam ediyor. HK 28 Eylül 2020'de Kur'an'ı anlama programına katıldı. Programı 13 Haziran 2021'de tamamladı. İlişkisinin kesilmesi gerekirdi. HK'ye göre 2021'in Mayıs ayından Ekim ayına kadar belletmen olarak görev yaptı. Böyle bir atama mümkün mü? Asla. Palandöken Müftülüğü 29 Ocak 2021'de kurslara öğrenci ve personel harici kimse alınmayacaktır uyarısında bulunmuştu. Diyanet'in yönergesinde ise geçici konaklama hariç öğrenci olmayanların kurslarda kalmalarına izin verilmez hükmü vardı. Ancak yurt yöneticisi olan NK inisiyatif alıp HK'yi belletmen olarak atayarak 14 çocuğu sadist bir tecavüzcüye teslim etti. Diyanet'in idari soruşturmasında ifadesi alınan NK, belletmeni kursta öğrenci olarak tanıdığını belirterek efendiliği ve başarısıyla takdir kazanmıştır diyor. HK'nin belletmen olmak istediğini, lise mezunu olmadığı için belgeleri alamadığını kaydediyor. Açık liseye devam ettiği için kursta kalmasına izin verdiğini kaydederken hareket noktam öğrencilere derste yardımcı olabileceği düşüncesidir diye konuşuyor. Suç ortaklarını da ele veriyor. HK'nin şartları tutmadığı halde belletmen olarak kaldığını, kursta görev yapan, gece nöbet tutan arkadaşlar bilmekteydi. Onlar da kalmasını söylediler diyor. Diyelim ki NK tecavüzcünün yurtta kaldığını müftülüğe aktarmadı. Hiç mi denetim yapılmadı? Müftü bizzat gittiğini ve denetçi gönderdiğini savunuyor. Kursta ders veren ve nöbet tutan 6 kişi öğrencilerin güvenliğini tehlikeye sokacak olumsuzluğa mahal vermemeye gayret ettiklerini ileri sürüyor.
Bir yurtta 5 ay boyunca süren tecavüzler ve dayaklardan daha tehditkar ne olabilir ki? Ona da mahal verdiniz. Skandalda son perdeye geliyoruz. Müdür NK'ye görev mahallindeki usul ve esasları yerine getirmediği için 8'de 1 oranında aylıktan kesme cezası verildi. İki çocuğun tecavüze uğramasına, 5'inin istismar edilmesine ve hepsinin de sopadan geçirilmesine mahal vermenin bedeli şuymuş. Maaşın 8'de 1'i. 6 çalışan görevlerine iade edildi. Oysa bir vaiz, din hizmetleri uzmanı ve İmam Hatip'in de aralarında olduğu çalışanlar HK'nin kaçak şekilde kaldığını biliyordu. Bilhassa üçü suçluydu. Avukat Ahmet Kılınç tecavüze uğrayan M ve U'nun avukatlığını üstlendi. Ardından çocukları dinledi. Çocukların iddiasına göre NK çocuklara terlikle vuruyor ve yumruk atıyordu. Üzerine Kur'an konulan rahleyle dövüyordu. Küfrediyordu. Haydar adlı sopayı göstererek sizi döverim diye tehdit ediyordu. Atatürk portresini kırıp çerçevesiyle dayak attı. Kur'an'ı yırtarak yere fırlattı. Kutsal kitabı yerden alıp öpen küçük M'yi dövdü. Temizlik görevlisi olan UG ise geceleri hocalık yapıyordu. Çocukları sıra dayağına çekiyor, Haydar'la vuruyordu. Tecavüzcü HK'nin sözünü dinlemedikleri için yüzükle çocukların yüzüne yumruk atıyordu. Onlara yerleri temizletiyordu. Bazı geceler arkadaşlarıyla nargile keyfi yapıyordu. Yönetici HP ise çocukların ellerine vuruyordu. Terlikleri valizlerinde olmadığı için çocukları kovup evinize gidin getirin diye geri yollamıştı. Avukat Kılınç iddiaları dilekçe haline getirip 17 Aralık 2021'de Erzurum Cumhuriyet Başsavcılığına sundu. Ancak elle tutulur işlem yapılmadı. Savcılık yalnızca emniyete yazı yazdı, o kadar. Avukat Kılınç bunlara ceza değil ödül verilmiş derken haksız mı? M'nin annesi sadece 7'si değil daha fazlası yaşadı. M'nin ailesi Erzurum'da skandalı savcılığa ilk bildiren aile oldu. M'nin hafız annesi sorularımı yanıtladı. M'yi neden yatılı kursa gönderdiniz? Kurs evimize çok uzak ve servis imkanı olmadığı için verdim. Cemaatlerin kurslarına vermedim. Dedim ki daha disiplinli olur, denetimli olur. Tam tersi oldu. Olayı nasıl öğrendiniz? Bir gün hasta oldu. Gittim kursa. Hoca zekası üst düzeyde ama derslere çalışmıyor dedi. Evde dedim ki oğluma, önceki belletmenin destek oluyordu diye mi derslerin iyiydi? Oğlum, anne sen bilmiyorsun nasıl bir insan olduğunu, bize tecavüz ediyordu dedi. O an koptum. Ne tepki vereceğimi bilemedim. Yaşananları nasıl yorumluyorsunuz? Bir değil, iki değil, üç değil. Çocukları o kişinin başına bırakmışlar, ne yaparsan yap. O da çok affedersiniz bildiği gibi. Şiddet de var. Çok ağır şiddet. Oğlumda gördüm izlerini. Oynarken düştüm dedi.
Tabii devlet yurdu, denetim var diye düşünüyorsunuz. Cemaat yurduna göndermeyi bilirdim ama dedim ki devletin gözetimi altında bir kurs olsun. Göz yumanların, denetlemeyenlerin ceza almasını istiyorum ki örnek dava olsun. Yaşadıklarımı, çocuğumun yaşadıklarını başkaları yaşamasın. Öpmeye, sevmeye kıyamazken çocuğum neler yaşamış. Şu an durumu nasıl? Toparlamaya çalışıyorum. Çok da gücümün yettiğini söyleyemem. Çocuğum akıllı, kendi halinde, sessiz, derslerinde başarılı, yardım etmeyi seven bir çocuktu. O halinden eser yok. Adapsız şeyler olmasın, Rabbimizin emrini bilsin, iyiyi kötüyü ayırt edebilsin diye verdiğim yurtta çocuğumun öğrenmediği pislik kalmadı. Üstü kapanacak bir mevzu değil. Belki çocuğumdan önce başka kimseler de yaşadı. Bilmediğim için teslim ettim emin ellerde diye. O kadar kötü şeyler yaşamış ki. En az 7 çocuk. 7 diye bir şey yok. Diğer çocukların başlarına gelmemiş diye bir şey yok. Diğer çocukların başlarına gelmemiş diye bir şey yok. Aileleri kabul etmiyor, örtmeye çalışıyor olabilir. Diğerlerinin de yaşadığına eminim. Başkası duyarsa ne olur? Olan olmuş. Başkası duysun ki bizim yaşadıklarımızı yaşamasın. Diyanet'in Erzurum Müftülüğü'nün üzerine gidilmesini istiyorum. Kursta o kadar kamera var. Bazıları çevriliyor, bazılarının üzeri kapatılıyor. Edebim el vermiyor ama kursun bu iş yapılmadık yeri yok. Herkes haberim yok diyor. Ben de ilahiyat okuyorum. Çocuk gelişim belgem var. KPSS'den yüksek puan aldım. Diyanete atanabilirdim. Önüm kesildi. Bu kişi belgesi ve eğitimi olmadan çocukların başına belletmen diye gelmiş. Koskoca Diyanetsin. Bir kere sosyal medyasına girilse ne kadar sapık olduğu ortaya çıkar. Denetimden geçirilmemiş. Diyanet görmezden geliyor. Bir müftünün bir imamın çocuğu yaşasaydı ne yaparlardı? Sormak istiyorum. Sizin çocuğunuzun başına gelseydi tavrınız ne olurdu? U'nun anne ve babası. Müftülükten bir telefon bile gelmedi. Nasıl öğrendiniz? Baba, çocuğun karakolda olduğunu öğrendim. Sandım kavga olmuş. Böyle sapıklık aklımdan geçmedi. Tacizden de bahsettiler. İnanmadım. Korkuyorum sorayım. Allah Hafız ablamdan razı olsun. M'nin annesini kastediyor. Ertesi gün mesaj attı. Dünyam karardı ama sayesinde belki binlerce çocuk kurtuldu. Velileri aradım. Kimse kabullenmek istemiyor. Bizi işin içine sokmak istiyorsunuz cevabı alınca aramaktan vazgeçtim. Ne düşünüyorsunuz? Baba, benim hayalim çocuğumu hafız yapmaktı. Şu ortamı, gençliğimizi gördükçe diyordum ki bir gün dünyadan geçip gideceğiz. Arkamızdan dua eden olur. Düşüncem buydu. Anne, biz Nazi kampına değil, dinini diyanetini daha iyi öğrensin, insanlığa faydalı olsun diye gönderdik. Ağlıyor.
Baba, annesi bir ara demişti ki cemaatlere verelim. Ama cemaatler öyle bir şey ki yarın kokusu çıktığı zaman insan dışlanıyor. Dedik ki Diyanete bağlı bir yere verelim, devlet güvencesi altında. Öyle olmadığı ortaya çıktı. Anne, derste de, işkencede de, tecavüzde de o. Ona emanet edilmiş. Porno film izletiyor, çocuklara hırsızlık yaptırıyor. Bir gün NK çocuklara şu cümleyi kullanıyor. Yatın kalkın HK'ye dua edin. Bu olmasa kim sizi çeker? Çocukta morluk gördünüz mü? Anne, bir gün önce yüzü gözü mosmordu. Eşime dedim ki müdürü ara. Aradı, inkar etti. Oğlum dedi ki anne Haydar adlı sopası var. Sopayı bulamadığı için Atatürk portresini yırtıp çerçevesiyle vurdu. 3 gün nefes alamadı. Müdür NK tecavüzcüden daha suçludur. Bu sadece Erzurum'da kalmamalı. Sesimi dünyaya duyurun, içimi soğutmam lazım. Baba, kürsüye çıkıp merhametten bahsediyorsun. Sen merhametsizsin. Diyanette olanların çoğu bu şekilde. Oğlunuz nasıl? Anne, pedagog desteği görüyor ama yarım insan gibi. Normal değil, yalan söyleyemem. Her an ağlamak istiyor. Artık dayanak gücümüz kalmadı. Ağlıyor. Baba, bir şey yaptığı zaman gözümüzün içine bakıyor. Korkusu var. 2,5 aydır benimle yatıyor. Sayıklamasını bir duysan, Allah'ım sen kimseye yaşatma bunu. Ucunda ölüm olsa davamızdan vazgeçmeyeceğiz. Bizim amacımız sadece evlatlarımız değil, başkalarının da gözü yaşlı olmasın. Anne, sadece 7 çocuk olduğu söyleniyor. O kursta kalan 14 çocuk da aynı felaketi yaşadı. Erzurum'un imajı. Erzurum'un imajı ne bu ailelerin ne bu çocukların hayatından üstündür. Çocukların hayatını kim tekrar kazandıracak? Varsın Erzurum yıkılsın. Daha kaç aileyi kurban edecekler? Daha kaç çocuğun hayatını alt üst edecekler? Baba, bize Aile Bakanlığı'ndan 18-20 yaşında bir kız çocuğunu gönderiyorlar. Eğer isterseniz psikolojik destek verelim diyorlar. Bakanlık bu kadar mı saklamak istedi? Müftülükten bir telefon gelmedi. Çocuklarımız o kadar mı değersiz? Biz çocuklarımızın ifşa olmaması için sustuk. Müftülüğü basabilirdik. Müftünün yüzüne tükürebilirdik. Bağıranın bu dünyada yeri var. Bizi o kadar değersiz hale getirdiler ki yazıklar olsun. Anne, dini değersiz hale getirdiler böyle yaparak. İsmail Saymaz.